3 Ekim 1949 Hoca Raif Efendi'nin vefatı. Kadı Mebus. 1874 yılında Erzurum Murat Paşa mahallesinde doğdu. Erzurum'da ilk ve Rüşdiye'yi okuduktan sonra Yetim Hoca Medresesi'ne devam etti. İstanbul Nüvvab Mektebi'ni bitirince Redif askeri oldu. Sırasıyla İspir, Doğu Beyazıt, Bitlis, Urfa ve Gümüşhane Naibi yani kadı vekili, kaza kadısı oldu. İstanbul'da geçici bir vazife ile bulununca İttihat ve Terakki Fırkası'na girdi. Bir süre sonra Erzurum kadısı tayin edildi. Nisan 1913'te II. Osmanlı Erzurum mebusu seçildi. 3. Mecliste de aynı sıfatı kazandı. 1918'de İstanbul'da Vilayeti Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti kurucularından oldu. 23 Temmuz Erzurum Kongresi sonunda temsil heyetine seçilip Erzurum adına Sivas Kongresi'ne katıldı ve yeni temsil heyetine Erzurum adına seçildi. Hoca Raif Efendi 1927'de Zonguldak, 1942'de Rize'de, 1946'da da Erzurum Milletvekili seçilmiştir. 3 Ekim 1949'da Ankara'da vefat etti.